Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bu çocukların gözü neden kapalı?
Neredesin? Çünkü oyun oynayacağım.
Çünkü buradaki koyduğum şeylerin ne olduğunu bilecekler. Hayır, ellerini uzatma. Hayır. Şimdi ilk başta ikinizin de önüne birer tane ürün koyacağım. Bakalım ne olduğunu bilebilecek misiniz? Bir tane Fatih Selim'in önüne bırakıyorum. Bir tane de Yusuf'un önüne bırakıyorum. Bilin bakalım ne bunlar?
Soğan.
Hayır.
Patates.
Hayır.
Ne ya?
Limon.
<gasps> Bildi. Açma sakın gözünü Fatih Selim.
Bu ne?
Soğana benzeyen başka bir şey. Kokulu. Çok kokuyor. <laughs>
Buldum mu ben?
Sen buldun. Fatih Selim bildi.
Uy.
Ne onun adı Yusuf?
Başka kokan ne verdi ya?
Soğanın arkadaşı.
Sarımsak.
Evet, bildin. Onu kenara koyun şimdi, yana koyun. Sen de koy. İkiniz de bildiniz. Şimdi bir tane Fatih Selim'e bırakıyorum. Bir tane Yusuf'a bırakıyorum. Bilin bakalım ne?
Zeka küpü.
Kumanda.
Aa!
Kumanda.
Zeka küpü.
Aferin be, ikiniz de bildiniz.
Zeka küpü.
Evet, <laughs> evet. Tamam Yusuf yapma. Ha. Şimdi.
Araba var bir yerde.
<laughs> Şimdi bunu Yusuf'a veriyorum. Bunu da Fatih Selim'e veriyorum.
Bu ne ulan?
<laughs>
Nar.
Bildin! Nar.
Bu ne? Çok soğuk.
Yusuf. <laughs> Çok soğuk. Dolaptan çıktı çünkü. Neymiş o Fatih Selim? Yusuf?
Kayısı.
Hayır.
Portakal.
Hayır.
Elma.
Hayır. Bir sebze ama ne?
Ne lan bu? Domates.
Evet, bildin.
Domates.
Domates. Bir dakika şimdi. Şimdi sıra bunda. Şimdi.
Ay açayım.
Ay, açılmasın. Yukarı kaldır teyzeciğim. Heh, tamam, açılmasın. Zaten sonuncuları yapacağız şimdi.
Ne bu kalmışsın?
Şimdi evet, uzatın ellerinizi.
Oyuncak araba.
Bu ne?
Oh, oyuncak araba mı?
Üflemeli şey var ya.
Evet.
Üflemeli şey.
Oyuncak araba.
Ay, <laughs> evet. Bildiniz, ikiniz de bildiniz. Gözlerinizi açabilirsiniz. Açın gözlerinizi. Tarararam.
Açamıyorum.
Hiç bilmeyen çıkmadı. İnanamıyorum ya. Domates yere atladı Yusuf. <laughs>
Evet. Kim daha fazla bildi?
İkiniz de aynı bildiniz.
Nasıl domates yere atladı ya?
Domates T nereye atlamış? <laughs> İkiniz de bildiniz.
Bunları yapmaya çalışalım.
Hadi yapın. Yusuf da şunu üflesin. <laughs>
Bir tane yapabiliyor musun? Ben yapabiliyorum.
Zeka küpünü bakalım çözebilecek mi bu çocuklar?
Ben dörtlünün birini yapabiliyorum.
Gerçekten mi?
Üçlünü de yapabiliyorum.
Bakalım Fatih Selim yapabilecek mi? Biraz bekleyelim bakalım.
Beşli olsa beşliyi de yapardım.
O sendekinden Fatih Selim'e de var biliyor musun? Evet.
Ama ben hiç oynamıyorum.
Ha, o üflemeliden oynamıyor musun?
Hayır.
Tamam. Şimdi sen onu yap hadi. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım başarabilecek misin Fatih Selim? Ay Yusuf bak, top gitti. Top atladı yere.
<laughs>
Her şey yaptım.
Her şey atlıyor kardeşim. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir gıdalar, oyuncaklar?
Yapamıyorsam ben yapayım sarıyı.
Bakalım nasıl neler olacak. Heyecanla bekliyoruz. Neyse, size iyi eğlenceler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay, kapatmak.
<laughs>